Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda ortak velayet nedir, nasıl alınır, e, Türkiye'de uygulanıyor mu? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Öncelikle velayetten başlayacağım. Velayet sadece anne ve babaya verilen bir haktır. Anne baba haricinde teyze, anneanne, babaanne velayet hakkını kullanamaz. Velayet hakkı mahkemelerde dava açıldıktan sonra, yani boşanma davası açıldıktan sonra taraflardan birisine dava süresince tedbiren, dava bittikten sonra da taraflardan birisine tam velayet olmak üzere verilecektir. Ortak velayet uygulaması Türkiye'de boşanma sonrasında belli anlaşmalı boşanma protokolüne yazılması veya çekişmeli boşanmalarda da ya da velayetin değiştirilmesi davalarında karar verilebiliyor. Ancak uygulamada şu an az. Türkiye'de iki bin on altıdan beri uygulanıyor. Bir Türk Medeni Kanunu'nda geçen bir şey değildir. Evlilik içerisinde tamam ortak velayet kullanılıyor. Eşler çocuk üzerinde okuluna giderken, gideceği hastane, yaptırılacak özel sağlık sigortası konularında birlikte karar veriyorlar. Müşterek karar var. Ancak boşanma sürecinde tarafların anlaşmazlığa girdiği bu durumda çocuk da içinde açıkçası her aile ortak, e, müşterek kararlar alamıyor. O yüzden de e, uygulamada çok net söylüyorum, çok az, e, belli ailelerde uygulanabiliyor. Kendi aralarındaki problem açıkçası çocuğa yansıtılmadığı sürece kendi aralarındaki problem e, çocuklarda bir e, olumsuz etki olmayacağı, yani çocuğu hariç tutarak kısacası e, kendi arasındaki çatışmaları kesinlikle çocuğa yansıtmadığı ailelerde hakim ortak velayete ilişkin karar verebiliyor. Tabii her dosyada değil, bunun için belli şartları var. Şimdi bu ortak velayet dediğimiz zaman E, sorumluluklar ikiye bölünüyor. İşte ekonomik anlamda, bakım anlamında. O yüzden Türkiye'de e, çalışma koşulları, anne ve babanın zaman koşulları, bunun yanında anlaşıp anlaşamayacağı, boşanma dosyalarında ne gibi konuların, e, ne gibi iddiaların öne sürüldüğü, bunların hepsi önem teşkil ediyor. Ve genellikle anlaşmalı boşanmalarda görüyoruz diyor biz ortak velayeti. Hakim tabii ki de her anlaşmalı boşanma protokolünde yazan ortak velayeti kabul etmiyor. Çocuğun yaşına bakıyor, anne ve babanın anlaşıp anlaşmayacağına, e, o andaki tartışma, duruşma esnasında tartışma çıkıyorsa diyelim ki ortak velayete ilişkin karar vermeyebiliyor. E, çünkü normalde evlilik devam ederken ki ortak velayet başka, boşanma sürecine giren taraflarda daha başka durumlar oluyor. Diyelim ki boşanma sürecine taraflar girdi.
Ve e, davada darp raporu sunulmuş, fiziksel şiddet olduğu iddia edilmiş ya da baba uyuşturucu madde kullanıyor. Bu gibi durumlarda mahkemede tabii ki yine bir e, uzmana başvuruluyor. Bir uzman pedagog aracılığıyla bir görüş, bir rapor düzenlenmesi isteniliyor ve bu raporda deniliyor ki eğer ki e, anne ve baba bakım ve gözetim sorumluluğunu ortak, müşterek bir şekilde getirebileceği, kendi arasındaki tartışmaları çocuğun haricinde tuttuğu, çocuğu daha ön plana aldığı ve öncelikli olduğu anlaşılmıştır. Ortak velayete hükmedilebilir diye bir görüş olursa şayet, işte o zaman mahkeme ortak velayete de karar verebilir. Ancak e, çocuğun da tabii idrak yaşında olmasına göre de değişebilir. Çocuk idrak yaşındaysa ve e, anne ve babayla herhangi bir e, problemi yoksa, ortak velayete dair belli e, cümlelerinde e, sinyallerini veriyorsa, yani hem annede hem babayla eşit vakit geçirebildiği bir düzeni varsa, e, her iki tarafta da kalmak istiyorsa, bu gibi durumlarda da yine e, uzman pedagog tarafından hazırlanacak olan görüşte, raporda ortak velayete hükmedilsin denilebilir. İşte ortak velayet aslında birazcık e, detay gerektiren bir konudur. Her aile içerisinde e, her ne kadar evlilik süresince ortak velayet vardır desek de boşanma sürecinde öyle olmuyor ve her aile içinde uygundur diyemiyoruz. Bunu da hakimin hem de pedagogun bütün bu gerekçeleri, tarafların sunmuş olduğu boşanma nedenleri, ispatları, hakimin görüşü, ortak velayete ailelerin uygun olup olmayacağı yönündeki düşüncesi açıkçası ortak velayete çok da etki ediyor. Uluslararası sözleşmeyle getirilen bir düzenlemedir ortak velayet. Türk Medeni Kanunu'nda geçmiyor ve Avrupa'da açıkçası ortak velayet normal koşullarda tabii ki de aileler içinde sorun olmuyor. İstisnalar mutlaka vardır. Ama Türkiye için şu anda henüz ortak velayet pek uygun değil. Özellikle bazı ailelerde tabii ki de ortak velayete uygun olanlar oluyor. Hiçbir şekilde sorunumuzu biz çocuğa yansıtmayız. Asla onlar için bir sorun olmaz diyen açıkçası o konularda e, hariç tutarak çocuklar için e, bakım ve gözetimi ön plana alan, yanında tartışmayan, ortak bir şekilde şu hastaneye gitsin, şu okula gitsin, bak şu özel sağlık sigortasını yaptıralım. İki tarafta hastane, okul ya da diyelim ki her özel durumlarında müşterek olarak sorumluyuz ve müşterek olarak ödeyeceğiz, ortağız bu konularda diye karar aldıktan sonra hakim de buna kanaat getirdikten sonra kararını veriyor. Diğer türlü dediğim gibi ortak velayet uygulamada zor. Tüm çerçevesiyle anlattım ortak velayeti, velayeti ve tam kesin velayeti de anlattım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.